Mali hususlarda ilgilenenler çok daha iyi bilecektir ki bakanlık sürekli tebliğ yayınlar. Şu maddelerin içerisine getirilen bilgilerin, malumatın, talep edilen işlerin tümünü inanın ki sadece tebliğ ile çözülecek şeyler. Zaten bakanlık her ay hiç kimseye sormadan istediği gibi tebliğ yayınlıyor. Bu maddeler aslında tebliğ ile çözülecek şeyler ama siz millete iş yapıyor görüntüsü verebilmek için burada bir fondu, işsizlik fonuydu, emekli bilmem neydi maalesef getirilmiş. Burada yine şunu belirteyim ki bazı konuşmacılar işverene destek olduğunu söylediler. Keşke öyle olsa. İnanın böyle bir durumda yok. Bugün asgari ücretli en düşük maaşlı çalıştıran bir adam sadece her ay altı bin beş yüz lira sigorta primi olarak yatırıyor. Yani işçi payı, efendim kamu payı diye bir şey yok. Hepsini işveren ödüyor. Dolayısıyla da burada beş yüz liralık katkının yedi yüz liraya çıkarılması da yine alay etmektir. Enflasyonun yüzde iki yüz, yüzde üç yüz olduğunu biliyorsunuz. beş yüz liralık bir rakam yedi yüz liraya çıkmış. Bunu da burada karşımıza getirmişler. Bu arada yine belirteyim ki bu işsizlik fonu kutsal bir emanettir. İşçinin alın teridir. İşçi kamuya güvenerek o miktar paranın bir yerde beklemesine rıza göstermiştir. Bu başka alanlardaki yolsuzluğa, ihale komisyonlarına filan da benzemez. Bu düpedüz işçinin hakkıdır. Bu açıdan da bunun aynen yerinde kullanılması gerekir. Şu anda çalışanlarla ilgili en önemli sorunlardan birisi değerli milletvekilleri tazminat sorunudur. Esasen gönül isterdi ki bu maddenin içerisine çalışanların tazminat problemi eklensin. Kamu çalışanı emekli olduktan sonra hesabına yatırılan devlet güvencesindeki tazminatını alıyor. Ama özel sektörde durum böyle değil. Özellikle de firmalar, işletmeler büyüdükçe binlerce çalışan olan bir firmanın yirmi yıl, otuz yıl çalışanı olduğunu düşündüğünüzde milyonlarca dolar tazminat borcu var. Ve bu tazminat durumu işvereni zor duruma getirdiği gibi çalışanı da işverene mahkum ediyor. Bir çalışan dokuz yıl süreyle bir iş yerinde çalışmış ise kendi isteğiyle ayrılırsa bir kuruş tazminat alamıyor. Bu işsizlik fonunda tazminatı yandığı bir tarafa, bu çalışan işsizlik fonundan da pay alamıyor. Bu işsizlik fonu aslında kasko gibi, sigorta gibi düşünülmesi gereken bir durumdur. Çalışan iş yerinden her ne sebeple ayrılırsa ayrılsın mutlak surette maaş alabilmelidir. Şimdi burada beyefendiler çok büyük bir lütufta bulunmuşlar. Bugüne kadar daha fazla süre prim yatırması gerektiği halde bu rakam düşürülmüş. Değerli milletvekilleri, dört yüz elli gün, bir buçuk yıl bir iş yerinde çalışacaksın. Ondan sonra seni kapı önüne koymuşlarsa ancak tazminat alabilecek, bu fondan maaş alabileceksin. Peki bir adam dört yüz kırk gün çalıştı, bir yıldan fazla bir süreyle çalıştı, bu devlete sigorta primi yatırttı, Kapı önünde konduğu takdirde bir kuruş para alamıyor. Onun için önerim, iktidar milletvekillerine önerim, bu teklifi biz getirsek yüzde bir milyon eminim ki yine reddedeceksiniz ama ne olur Allah rızası için bu teklifi siz getirin. Deyin ki çalışan bir adam ne kadar süreyle iş yerinde çalışmış olursa olsun bunu hiç olmazsa üç ay gibi bir rakamla kısıtlayın. üç ay çalışan bir adam hiç olmazsa üç ay bu fondan para alabilsin. Ama dört yüz elli gün bir adam bir iş yerinde çalışmışsa zaten orada kalıcı olarak çalışmaya devam eder. Burada esasen gözden kaybolan taraf şu: eleman iş yerinde çalışıyor, işverenden şikayetçi, maaşını alamıyor, mobbing uygulanıyor. Eğer işten çıkıyorum dese bir kuruş tazminat alamıyor, işten ayrılıyorum dese işsizlik fonundan yararlanamıyor. Onun için de kendi isteğiyle çıksa da dahi mutlaka bu fondan yararlanması gerekir değerli milletvekilleri.